Evet arkadaşlar, şimdi sizlere Sony Xperia Z üç Dual'in Ultra Stamina Mod entegresini size birazcık bahsedeceğim. Şu anda arkadaşlar normal bir arayüzdeyiz. Yani şu anda sadece e, standart bir arayüzümüz var. Bu arayüzümüzde gördüğünüz gibi kaydırmalar yapabiliyoruz ve istediğimiz her yere geçiş yapabiliyoruz. Şimdi isterseniz hemen bir Ultra Stamina modunun detaylarından sizlere birazcık bahsedelim. Hemen bu şekilde tıkladığımızda bakın gördüğünüz gibi pil ömrünü önemli ölçüde uzattığını, uzun süre şarj edemediğimiz durumlarda, mesela bir yere kampa gittiğinizde veyahut e, piliniz çok bitti, atıyorum ikinci günü e, bitirdiniz ve artık ikinci günün akşamlarında yüzde on, yüzde on beş gibi bir batarya kalıyor. Bu esnada çok acil durumdasınız, bitmemesini istiyorsunuz. E, bu durumda hemen bunu aktif ederek hızlı bir şekilde cihazınızın bataryası bitmeden bu işlemlerinizi devam edebiliyorsunuz. Peki bunu nasıl yapıyor? Hemen bir etkinleştirelim. Bir bakalım. Bakın cihazınız şimdi düşük uygulama desteği içeren bir güç tasarrufu modunu etkinleştirecek. Bu işlem birkaç dakika sürebilir. Bunu hemen onayladıktan sonra arkadaşlar cihaz kendisini, e, yaklaşık bir on yirmi saniye içerisinde Ultra Stamina moduna alıyor. Bu Ultra Stamina modunda, e, cihazda sadece belli başlı içerikler var. Bakın arka plan görüntüsü değişti bir. iki. E, şu anda ben tabii siz benim, e, hareketlerimi göremiyorsunuz ama şu anda internet bağlantısı kesildi, mobil veri kapatıldı, e, sayfa tek sayfaya düştü, yani sayfa değiştiremiyorum ve ekranda sadece herhangi bir menü uygulamasına geçiş yapamıyorum. Telefon, kayıtlar, mesajlaşma, kamera, albüm gibi özellikleri sadece erişebiliyorum. Şimdi burada bir artı var, o da şu. Mesela bunu Galaxy S beşte de görmüştük, buna benzer bir mod. Ama o modda, e, bize, e, verilen sadece telefon, mesajlar, e-mail, hesap makinesi tarzında işlemlerdi. Sony'nin bize işte vaat ettiği farklar burada. Sony biliyorsunuz her zaman kamera odaklı, kamera çok önemlidir. Anında kamera, hızlı kamera özelliklerini içeren bir akıllı telefon üretmiştir. Bundan dolayı bu moda da kamera özelliğini eklemiş durumda. Buradan kamerayı hızlı bir şekilde aktif edip kullanabiliyorsunuz. Albüm uygulamasını kullan-, kullanabiliyorsunuz. İs-, İstediğiniz zaman videolarınızı, filmlerinizi veyahut herhangi bir şekilde fotoğraflarınızı izleyebiliyorsunuz. Zaten kayıtlar ve telefon uygulamasını da her zaman kullanmanız mümkün. Burada alarm, saat, ayarlar gibi işlemlere de geçiş yapabiliyorsunuz. Burada bakın ayarlara girdiğimde çok kısıtlı. Sadece Bluetooth açıp kapatabiliyoruz. Mobil şebekeler, çağrı, parlaklık, depolama. Mesela parlaklığa girelim. Bakın parlaklığı yükseltip azaltma imkanı da oluyor.
Şu anda inanılmaz yüksek oldu. Biz yine bu şekilde yapalım. Güç yönetimine girelim. Bakın dört gün üç saat daha mesela şu anda yüzde otuz bir, yüzde otuz iki bir pil ömrüm var. dört gün üç saat tahmini pil sürem olduğunu belirtiyor. Bu bekleme modunda ise, yani ekran kapalı bekleme modunda sekiz güne kadar, yani siz atıyorum çok önemli bir çağrı bekliyorsunuz. Bir kampa gittiniz ee, ve inanılmaz şekilde derdiniz var. Şarj aletiniz bozuldu yolda. Ama cihazınızın bir hafta açık kalması gerekiyor. Yani böyle bir şey hayal edin. Yani böyle bir şey pek e, başınıza denk gelmez ama geldiğini varsayarsak işte cihazın özelliği burada çıkıyor. Burada ön plana çıktığını söyleyebilirim. Şimdi burada bakın zaten bu şekilde. Bu arada kendi denemelerimi söylemem gerekirse yüzde on e, şarj yüzdesi yüzde ondayken açtığımda bir saat kırk dakika gibi bir süreden sonra yüzde dokuza düştü. Bunun da iyi bir değer olduğunu düşünüyorum. Tabii Ultra Stamina modda. Bunun da iyi bir değer olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bakın buradan daha fazla bilgi diyorum. Hemen bunu tabii siz videoyu durdurarak okuyabilirsiniz arkadaşlar. Benim Ultra Stamina modunu beğendiğimi ve gerçekten işimiz olduğu anda bizim bataryamızı bitirmeyen bir teknoloji arkadaşlar. Bunu sizlere bahsetmekten gurur duyuyorum arkadaşlar. Ben gerçekten çok beğendim. Sizin de kullanmanızı, eğer tabii böyle bir cihaza sahipseniz kullanmanızı öngörüyorum arkadaşlar. Sevgiler ve saygılarımla.